Hepimiz daha kaliteli bir yaşam, sürekli kaygı halinden kurtulma ve daha huzurlu bir hayat arzusu içindeyiz. Kendimizi ve potansiyelimizi anlamak, içimizdeki gerçek güce ulaşmak ve özümüzdeki saf enerjiyi keşfetmek istiyoruz. Bugün sizlere hepimizin hayatına büyük bir etki yapabilecek olan Zihin Dönüşüm Programı'ndan bahsedeceğim. Çoğu zaman hayatımızın başrolünde olduğumuzu düşünsek de geçmişimizden gelen sınırlar, kalıplar ve düşüncelerle aslında başkasının hayatını yaşıyoruz. Bu programın amacı bu kalıplardan sıyrılarak kendimiz olabilmek ve hayatımızın direksiyonunu elimize alabilmek. Hayatımızın her alanında iş hayatından kişisel yaşama daha etkin bir takım üyesi olmayı ve etki bırakan bir lidere dönüşmeyi amaçlıyoruz. Peki bu yolculukta bizleri neler bekliyor? Öncelikle düşüncelerimizin davranışlarımızı nasıl etkilediğini öğreneceğiz. Düşüncelerimizin sağlığımızla olan bağlantısını keşfedecek, geçmişimizin geleceğimizi nasıl şekillendirdiğini anlıyor olacağız. Kök inançlarımızdan kurtulmayı, inançlarımız ve gerçeklerimiz arasındaki bağlantıları keşfetmeyi, yaşamımızdaki sorunların kaynağını bulmayı da yine burada öğreniyor olacağız. Affedebilmenin gücünü, değişimin sürecini ve değişimin direncini nasıl kuracağımızı burada keşfedeceğiz. Düşünceler ve duygular arasındaki ilişkiyi anlamak, öz eleştiri ve öz değeri geliştirmek, içimizdeki çocuğu tanımak ve gerçek ihtiyacımızı belirlemek gibi konulara odaklanıyor olacağız. Anne baba bağımızın yaşamımızı nasıl etkilediğini görecek, isteklerimizi ve ifadelerimizi nasıl daha iyi kullanabileceğimizi öğreneceğiz. İş hayatına doğru düşünceyi nasıl kullanabileceğimizi, düşüncenin başarı ve para ile olan bağlantısını da keşfedeceğiz. Bu programda düşüncelerimizi ve inançlarımızı yeniden şekillendirerek daha mutlu, özgüvenli, motive bir yaşam sürme yolunda da adımlar atacağız. Zihinsel dönüşümün gücüyle sadece düşüncelerimizi değil, tüm hayatımızı değiştirebiliriz. Programımızın ana başlıkları hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.